Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Bedwars oyunuyla beraberiz. Yanımda Olcay var, merhaba de. Kalp koyun, kalp kalp. Ha bak, kalp koydular. <laughs> Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, siz bunu illa izlersiniz tabii yani. Güzel. <laughs> Aynen bak video lütfen. Her neyse arkadaşlar dur. Her neyse arkadaşlar ben videoyu durdururum. Önemli bir şey olduğunda ben videoyu başlatacağım. Tamam mı? Hadi. Videoyu durdururum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben şimdi kırmızıları alıyoruz. Zaten %100 alacağımız belli. Kırmızılar 2 kişi, sarılar 2 kişi. Ve adamlar nasıl beni okladı. Nokta. Şimdi şuradan böyle biraz güzel eşyalar almayı. Sonra şu kırmızılara gidip alırız. <sighs> Galip Aga bir de ne var? Bofe. Bofe bir de ne vardı bir de? Her neyse bir de diğer arkadaşımıza selam yolluyorum burada. Şimdi şöyle güzel itemler almalıyız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi yolumuzu daha da iyi yapıyoruz. Şu an gidiyoruz ama adamlar bayağı güçlü. Kırmızılar. Ama alırız. Rahat. Zaten yatakları kır sonra öldür bitiyor. Şu an çok iyi gidiyoruz. Aynen, o kadar basit değil de yani. Çok zor. Ya ne yaptınız siz ya? Bofe'yi döveceğim ama. Yapma, videodayım ya. Evet arkadaşlar ben bu sorunu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar sorunu çok az ama çözdük. Devam ediyoruz.
Böyle insanlar. Yapmayın şunları. Adamsınız. Sen ne kadar pis birisi sular. Nasıl kıracağız? Nasıl kıracağız peki? Öldürsün pislik. Bak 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 pisliklere bak. Arkadaşlar yanınızda böyle salak salak konuşuyorum ama böyle insanlar <gasps> oh. Ben adamlara gidiyorum. Ya of. Hayvan gibi şey yapıyorum. Ya of ya. Ya arkadaşlar. Tamam. Ama böyle oyun bozmayın ya. Lütfen. Oğlum bir şey var mı sende? Bronz yol yapacağım hemen. Çok önemli. Çok önemli, çok önemli, çok önemli, çok önemli, çok önemli, çok önemli. Ha tamam geldi. Çok önemli geldi. Şimdi adamlara gidiyorum. Biraz korunun, korunun. Öf öldür, geber, geber. Geber. Bir tane vardı ondan. Aynen. Dur. Oğlum bütün herkes hazırlanmış ha, yardırıyor. Evet arkadaşlar, kırmızılara gideceğiz ama yani hiç izin vermiyorlar. Ben adama gününü gösterdim. Koşuyorum koşuyorum, yatağını kıracağım. Düşürdün mü? Öldü. Evet arkadaşlar şimdi güzel gidiyoruz. Şimdi sarılara gideceğiz. Güzel gittik. Helal lan Olcay. Adamsın. Hep senin sayende Olcay, hep. Hadi. Ben şu an adama gidiyorum. Aslında adamı ellemesen de ölecekti. Çünkü sıkışmış orada.
Şimdi sarıları da alırız. Ben yatak kırarım ya da sen öldürürsün ya da sen yatak kırarsın, fark etmez yani. Evet arkadaşlar, güzel bir video oluyor şu an. Oy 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 oy, öldüm. Öldüm. Ya hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Şöyle altınları alayım. Şöyle. Vurabilir yani, normal bir şey. <laughs> Arkadaşlar alırız alırız alırız. Adamlar da yol çekiyor. Adamlar bize yol çekiyor. <laughs> O bronz ver, bronz ver. Tamam. Al. Al şimdi sen altınları, ben de yol çekeyim. Hem de güzel bir yol. Uy uy, götümden vuruyor. Ya öf, öldürüp duruyor ama ya. Sinirim bozuldu. Arkadaşlar ben videoyu yine durduruyorum. Sonra sizinle bakarız. Durduruyorum. Evet arkadaşlar, oyunu bitiriyoruz. Çok az kaldı, adamların base'ine geldik. Aha, kırdık ya sarıları yataklarını. Evet arkadaşlar, alıyoruz son insan. Hadi adam Steve öl, öl geber. Gebersin gebersin. Ben şöyle hemen kılıç yapayım. Ölmüyor mu? Arkadaşlar gidiyorum, koşuyorum, yapıyorum, öldüreceğim adamı. Evet arkadaşlar, oyunun sonuna geldik. Ben görüşürüz. Bay bay. Bye.